Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gece lambalarımızın montajının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Kutu içerisinden bir adet lamba çıkmakta. Üst kapağımız bu şekilde. Fotoğraflı gece lambamız için iki adet fotoğrafa ihtiyacımız var. Fotoğrafımızın ölçüsü ortalama yirmi dört santime on beş santim, yani on beşe yirmi dört santim. iki adet fotoğraftan oval olan gece lambamızı yapıyoruz. A dörtten bir A dörtten bir fotoğraf çıkmakta. Çıkardığımız fotoğrafları şöyle cetvel yardımıyla keserek birbirine iç kısmından bantla yapıştırıyoruz. Sonrasında içine bırakıyoruz. Işık kırılmalarını engellemek için bu şekilde diğer parçamızı da bırakıyoruz böyle. Bu şekilde buradan abajörümüzü sıkıştırıyoruz. Sonrasında lambamızı takıyoruz. Lambamız bu şekilde gelmekte. Işığı direkt yukarıya vermesi için bu şekilde ayarladık bu lambaları. Bilginiz olsun. Ve son olarak üst kapağımızı takıyoruz. Prize taktıktan sonra ışığımızı görmek için diğer lambaları kapatalım.